Arkadaşlar merhabalar. Bugün 8 Ekim 2021 Cuma gece yarısı gazetelere bir bakayım dedim. Bunu da bir kayda geçelim. Bir gün önce size bahsettim. İşte İngiltere üzerinden Türkiye'ye operasyon çekiliyor diye. Yani İngiltere'de bir takım şeyler gösteriliyor, kötü gösteriliyor. Ondan sonra işte raflar boşaldı demişti. Markete gittik, rafları gördük, boş olmadığını. İngiltere'yi gösterip Türkiye'de bir korku yaratmaya çalışıyorlar. Derken onun dışında şeyden de bahsedecektim. Gazetelerin, işte Milliyet'in, Hürriyet'in, Sabah'ın web sayfalarından da bahsedecektim. Dememe kalmadı. Akşam bir baktım, buyurun İngiltere'den başlıyor, İngiltere bayrağı. Bizi duymamışlar tabii. İngiltere bayrağıyla başlamış birinci haber, hem de Milliyet 7 Ekim 2021'in şeyi, haberi. Herhalde 8 Ekim'e de tutarlar bunu. İngiltere'den flash karar diye. Bakın, İngiltere'den flash karar değişti. Bundan sonra karanlık atmosfer. Altta Fahrettin Koca, Kahrettin Koca. Sürekli şey var. Fahrettin Koca her gün var. Yani keşke peyderpey şey yapsaydım, kaydetseydim ama her gün var. Milliyet'te, Hürriyet'te. Fahrettin Koca birinci haber veya ikinci haber ama korkuyla böyle. İngiltere'den flash karar değişti. Bundan sonra işte aşı olanlar girecek, giremeyecek havaalanına falan bununla ilgili. Altta Fahrettin Koca can kaybına dikkat çekip tedirgin eden tabloyu paylaştı. Tedirgin eden. Ya arkadaşlar, insan vatandaşını tedirgin eder mi? Sen niye hala natural ölüm, doğal ölüm sayısını açıklamıyorsun? Her sene açıklanan doğal ölümleri açıklamıyorsun ki biz de bilelim ne kadar fazla, ne kadar eksik. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Kayda geçiyoruz. Milliyeti gördünüz. <clears throat> Korkuyla başlıyor. Tamam. Şimdi bir de şöyle yapalım. Bir saniye.
Evet arkadaşlar. Bir de Hürriyet'e geçelim bakalım. <coughs> Pardon. Evet. En köşede. Aralarında Türkiye'de de var. Türkiye'de var. İngiltere'den flash karar. O da aynı böyle şey. Yani aynı gazete. Fark eden bir şey yok. Yani niye iki ayrı gazete var? O da ayrı tartışılır. Satın alma konusuna geleceğiz. İşte köşede yine Bakan Koca tablodaki sayıların anlamına dikkat çekti. Keşke yeterince hissedilebilir olsa, hissedilmiyormuş. Covid-19'da sıcak gelişme ama bu sürekli böyle. <clears throat> Yani sürekli bu haberlerle başlıyor. Sabah gazetesi biraz daha hafif, biraz daha şey kalıyor bir gömlek. Şöyle açtık. Bakan Koca'dan kritik uyarı. Her gün kritik uyarı abi. Yani abartısı yok. Her gün kritik uyarı. Dayanışma içinde olalım. Dayanışma içinde olalım. Bakan Koca açıkladı. İşte 7 Ekim verileri. Ne olmuş 7 Ekim'de acaba? Evet. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Milliyet ve Hürriyet'in satın alınması için, Aydın Doğan'dan satın alınması için Ziraat Bankası'ndan kredi çıkartıldı. Krediye izin verildi. Bu 750 milyon dolar deniyor. Aslında 1 trilyon. Şöyle 750 milyon dolar. 1 milyar dolar pardon. 1 milyar 750 milyon dolar, ona siz 1 milyar dolardan daha fazla gibi böyle. 1.1 yani 1 milyar dolar 100 milyon gibi iki tane gazete alıyorsun sen, Milliyet ve Hürriyet. Bu Ziraat Bankası'nın kredisiyle alıyorsun. Yani halkın parasıyla alıyorsun. Halktan biri gitse küçük bir kredi istese Ziraat Bankası bir sürü zorluk çıkartır. Demirören'e veriyorsun bunu. Ve de o da bize, halka operasyon çekiyor. Ne operasyonu çekiyor? Korku operasyonu çekiyor. Şu Covid, Cavit başladı başlayalı aşağı yukarı 2 senedir burası da Milliyet ve Hürriyet de sanki bu görev için satın alınmış gibi sürekli korku pompalıyor, sevk ediyor. Evet, bunları konuşuruz. Böyle kaydedeceğim bunları ben. Tarihe yüz karası olarak kalsın bunlar.